Merhabalar efendim. Günaydınlar. Bugün birazcık geç kaldık ama Sevilay burada beni bekliyor kudurmuş. Bir vaziyette sinirlenmiş. Erken indi o. Ben dedim ki dükkana geç beni bekle ben geliyorum dedim. Ama bir türlü hazırlanamamıştım.
Geri geliyor ya. Paylaşacak bize.
Yıkanacak çamaşırlara falan da vardı. Birlikte Perşembe pazarına gideceğiz bugün. Hani bakayım.
Doğruyu söyle.
Aa!
Gözümün içine bak.
Hello.
Her gelen kamerasıyla geliyor.
Hello.
Merhaba.
Bana ne diyor biliyor musun?
Nasılsın? Mahmut amca da burada.
Bana ne diyor biliyor musun?
Ne?
Bana diyor ki sen beni hep bekletiyorsun diyor.
Ben şahidim.
Hayır ben.
Ben şahidim.
Ha.
Ben Ümit'i hep bekletiyormuşum.
Ben de seni bekletiyorum bir şey olmaz.
Ben şahidim.
Yaşattığını yaşamadan ölmezsin.
İntikamını,
Aha.
Ha, beni bekle beni he, beni
intikamını alıyorum. <laughs> Tamam neyse.
Ben şahit.
Ispanak 30 liraysa orada 15 liradır. Gel.
Valla ben çok bir şey taşıyamam. Bir balık alalım.
Kavur şey işte bir de salatalık malzemesi alalım.
Ha ha salatalık malzemesi.
Benim saçım yine yapışmış. Ne?
Miau.
No.
Seni yerim. Evet işte geliyor bana.
Ha? No. Al ya al. Sen de tıraş olmuşsun, değişmişsin. Atsana iki tane döner.
Biz bakıyor onları.
Kızım hepsi geliyor.
Gelmez gelmez onlar bekliyor.
He gelmez. Dün rüyayı kovala <laughs> rüya köpek kovalaması normal de.
Ebru köpek değil o.
Bizde kedi kovalıyormuş.
Köpeği uzaktan görünce kovalıyor.
He.
Köpek gelir tabii sana.
Sabah benimkiler iki posta dışarıya çıktılar. Kar oynamışlar.
Benimkiler daha ilk camdan bile bakmıyorlar.
Makine hala dönüyor benim.
Benim de iki makine döndü, üçü dönüyor.
O kadar. He. Çamaşır yıka Allah yıka. Ama çok eğlendik ya.
Ay bir de çok çok çamurluydu o şey çamaşırı. Kar çamaşırı.
Şey e, o videonun devamını yüklesin o kadar komik ve eğlenceliydi ki.
Devamını. Ya ben o bize anı kalsın diye yaptım öyle. Bir yerde sesi kesildi ama iyi oldu sesi kesildi.
E şey devamı yok mu?
Var.
Tamam onu izleyin o çok komik.
Açacağım onu.
Şey, o üstün üst üste bindiğimizi falan çekmiş miydi?
Kartepe'deyiz yazacağım. Çektim çektim hepsini.
Anam bir baktım sırtımda ağırlık oturuyor.
Sen niye geç kaldın?
Niye geç kaldım? Çamaşır attım makineye.
Ondan iki evi topladım. Beren de çok güzelmiş.
Evet çok
Çok Mevlana'ya fazlası desin <laughs> Kazım Karabekir'e çıkartıyorum ben şimdi. Azıcık da orada fosforlan.
çok mu dikkat çekiyor kız?
He.
Gayet güzel.
Umut da bana şey yapmış. Öyle fosforlu bir şey almış işte.
Ha.
E niye alınır? Giy diye alınır değil mi? Bu sefer de giydikten sonra da diyor ki sanki fazla dikkat çekici.
Giyince de tabii kızıyor. Ümit de öyle dedi. Çok zor çok başka yok dedim. Beyaz alayım ben sana diyor.
Böyle bir yukarılara çıkalım bakalım neler varmış.
Neler var?
Sevilay buldu yine.
Bak lahanayı çekiliyor.
Ne bu?
Ha, ha, lahana çorba yapacağım.
Lahana mı? Ha?
Çorba yapacağım.
Çorba yapacağız. Pazara geldik. Pazar fazla kurulmamış ama.
Ay çok güzel ya.
Şöyle. Oh taze taze al kız. Ne kadarmış Demet'e?
20 lira.
İyi.
Ve
Pazarın çoğu kısmı boş. Kardan dolayı sanırım. Aldıklarımızı valla tezgahlarda bıraktık. Bir dahakine giderken tek tek toplayıp alacağız. Şöyle her tarafı bomboş.
hiç dayanamıyorum buna.
He?
Ben çok seviyorum şöyle.
O geçen gün bize yolladığından mı bu? Ay o ikisi güzel.
Bu da güzel ya. Daha nezik ya bu.
Tezgahsa doymaz. O bize yolladığından mı?
Nezik bana bakın tane.
He?
Nezik al.
Cevap bile vermiyor görüyorsun değil mi?
Dur lahana bakıyorum.
Mısırlı mı? Mısırlıdan mı yaptığın mısırlı şeyden mi?
Ha çorba evet.
Sen her şeyi çorba diyorsun. Ispanağı da çorba diyor.
Ya sana ne ya? Ver dayı.
Her bulduğu yeşili çorba diyor.
Beni sinirlendiriyor.
<laughs> Kız bak eldiven de satıyorlarmış.
Alparslan'ın yoktu.
Aldı mı acaba?
Al bunu bilmiyoruz ki.
Almış mıdır?
Dur soralım.
Bebek eldivenleri ne kadar?
50 lira abla.
Şey parmaklı. Var mı bunların parmaklı?
Şunlar var abla. Bunlar ne kadar?
Şöyle.
Şunun bundan var.
Onlar su geçirmiyor ama.
Geçiriyor.
Dur bir Özlem'e soralım dur. Geçiriyor mu? Ben geçirmiyor diye biliyorum.
Ama elini sıcak tutuyor.
Evet.
Ha yine de öyle.
Motorcu eldivenleri çok güzel.
Onu futbol eldiveniyle almış, şu kalemiyle almış.
Kalender. Futbol eldiveniyle kara, kara oynayan. Aa, Greyfurt mu?
Bu götür.
Greyfurt 35 lira kız.
Ay bugün daha güzelmiş.
Burada hiçbir şey yok. Bak bu yeşil tezgah kurulmamış.
Kurulmamış.
Buranın yeşilliği güzel oluyordu.
Çok güzel. Burada balık çeşidi daha fazla var.
Vallahi doymuyor. Yeşilliğe doymuyor. Hiç hiç hiç. Bak baba.
Ay.
130 ama ince bunlar.
Bizim aldığımız balık daha güzeldi. Acı yer mi?
Ebru acı biber alıyor. Ben tatlısını al- Ebru yapma çok acıdır. Valla domates çok iyiydi burada. Aldım ben. Domatesler 35 lira.
Aldın mı?
Ebru acısının kokusu gözümü yaktı ağzımı.
Vallahi değil.
Vallahi çok kokuyor, acı kokuyor.
Ama güzeldi.
Çok yandım, kabul et.
He? Yok daha değil.
Gözünden yaş geldi.
Ucun şeydi.
Aa şunu al, şunu al. Onu bırak şunu al.
Benim domatesim var ya. Bir dakika. Küçük alayım ya.
Ha, hayır. Emin misin?
Eminim büyük domatesim var. Bir daha öyle küçüklerden.
Al. 110.
Şunu da alayım.
Turuplar e, pat, parça kilo 20. Domatesle biberi 70 lira tuttu.
Dur bir dakika. Teşekkür ederim.
Kaçabilir miyim domates? Sen benim şey ver. Pa- Lahanamı bana ver. Tamam.
Domates mi güzel kokuyor kız? O çok, çok güzel koktu.
Domates, biber çok güzel kokuyor. Dolmalık biber 70 liraymış.
Var bende.
Bende yok.
Seçecek mi?
Ha.
Bakalım. Ay turşu aldık. Sevilay fasulye aldım.
Teşekkür ederim.
Bereket versin.
Ben de karışık istiyorum 100 liralık.
Ne istersiniz?
Ne koyacağım?
Lahana.
Evet.
E, kalender şu şeyden yiyorum.
Ebru.
Salatalık. Acı biber olsun.
Evet. Ne olsun? Acı da mı?
Acı biber.
Tamam.
Hı hı. Bir de birkaç tane, bir tane de pancar atın.
Tamam.
O bu pancar bizim yoğurtladığımız pancardan mı?
Evet.
Acı mı seversin?
Acı. İş- İki tane derik koyar mısın?
Bakarız.
Ne kadar satıyor fark etmez.
Tamam sıkıntı yok. Acı mı tatlı mı?
Acı. Aa çocuklar yiyemez.
Az acı yapayım mı?
Olur.
Pancar da çok güzelmiş.
Evet vallahi çok süper. Ağzım uyuştu şu anda benim. Acı biberi yedim. Sevilay şimdi eve çıktı. Hemen o balıkları ayıklayacak. Salataya dokunmam dedi. Salatayı bana kilitledi. Ben de o sırada içecekle ekmeklerimizi falan alacağım. İçeceği şuradan alayım mı? Ve de bakacağım artık. Kar yeniden başladı. İnşallah yarına doldurur okullar tatil olur. Güne bir gün için okula gitmeyiz. Oh! Çık çık bitmiyor. Hemen marketten alışverişimizi yaptık. Markette bir kalabalık bir kalabalık. Sanki bedava dağıtıyorlar. Millet şeye düşmüş. Ramazan alışverişinin peşine. Şimdi Ramazan geliyor. Her şey iki kat pahalanacak. Ay.
Dur ben seni tanımıyorum. İyi misin kötü müsün bilemedim. Bizde pati var. Burada da bu var. Yeni türemiş. Yeni gelmişler. Ay. Hani öbürü nerede? Bizim patinin eşi de burada. Kim açacak bakalım. Kim açtı?
Ben.
Hayal. <laughs> Al anne. Oh geldim ben bunlar kuzu kuzu oturmuş dizi izliyorlar.
En sevdiğim kişiler.
Rüya. Diziden etkilenmiş Rüya. <laughs> Ne oldu? <laughs> Rüya diziyi öyle bir kaptırmış ki bu ne?
Lan kız hasta hasta.
Ne dizisi?
Rüzgar.
Ha?
Rüzgar.
Kalbim kırılmış öyle gidiyor mu?
Şey romantik miydi? Ne duygusal mıydı?
Anne. Anne bana da göster. Anne. Anne bak.
İki tane. Oo.
Bu üçüncü herhalde.
Maşallah. Ödevler bitti. Dua edin ya yarın okul olmasın. Ben ediyorum siz de edin.
Ama bir.
He ya yerler de bitmiş şey yapmış.
Bizim kar oynuyoruz.
Oo maşallah.
Afiyet olsun.
Aa Sevo. Önüme geçtin ya. Pişti oldu.
Ben iyi ki, iyi ki buraya getirmişim.
<laughs> Pişti olduk. Hmm, Bize afiyetler olsun.
Aşk olsun. Siz olmadan nasıl olacak bu?
Oo.
Siz gezin biz yemek yiyelim.
Ya
Evet, geliyoruz, geliyoruz.
Evet nasıl olmuş?
Çok güzel, çok güzel.
Süper.
Sevo eline koluna sağlık. Vallahi efsane olmuş.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Hepimizin kesesine bereket.
Demin şunu diyorum sanki hepsi böyle ayrı ayrı pişirilmiş gibi farklı farklı.
Evet.
Hmm.
Öyle.
Çok güzel oldu.
O da bir sanat işi.
Teşekkürler.
Sana avansım olsun orijinal kolu sana vereyim.
Ben her türlü yenerim seni.
Hadi tamam.
Ş- Şunu nereye ayarlayalım?
Hiç fark etmez orada kalsın biraz da şöyle yapalım.
İyi tamam sen ayarla. Bak şimdi nasıl yeniyorum. Ama dur. Ne açıyor?
X'e bas. Bekle açılır.
Niye ışığı yanmıyor bunun? Hmm.
Yanıyor yanıyor.
Bence annem kazanabilir.
Bak küçük.
Bence Gökte abim. Bence Gökte abi. Ya bence Gökte abim ya.
Şimdi açılıyor.
Ne açtın sen? Ne oyunu bu?
FC 25 futbol oyunu.
Ne mi futbolu beni?
Yani FIFA FIFA.
Ha yeneceksin diye yaptın onu. Dövüşmemiş açsana ben de iki karate yapayım.
İlk önce bunu oynayalım, maç yapalım sonra.
Ha tabii. Ha.
Gökte abim kazanacak bence.
O kazanır tabii ben bu adamı ayarlayana kadar.
Arkadaşlar. Ne yapıyor söyleyeyim mi? Hepsine çalışıyor futbola. Hepsine çalışıyor dövüş falan.
Ben hepsinde iyiyim.
Sonra da futbola yapıyor.
E biliyor zaten.
Her gün annem gelecek soracak. Hepsini ezberliyor. Sonra da bilerek böyle abim yapıyor.
Ben zaten biliyorum.
Biliyor oynuyor.
Çünkü ezberledi. Ben Gökte abimi tutuyorum.
Türk takımı mı?
Hiç fark etmez.
Ama ben. Gökte abi Neymar alsana Neymar.
Futbolmuş.
Neymar'ın olduğu takım Al Hilal kötü.
Tamam kalemden.
Ne? Ronaldo.
O da kötü artık eskisi gibi iyi değil.
Messi.
O da.
Immobile.
Hangi takım iyi ne bileyim ben.
Tamam oyunun en iyi takımını vereyim sana.
Tamam ver ayarla.
Ben Beşiktaş alırım.
Ben de Fener alırım.
Tamam.
Ben Fenerliyim. Yekta benim için Beşiktaş al.
Gel Sevo senle karet oynayalım.
Sağ kaç.
Ben oynayamam bunu.
Ay sağa geç.
Niye?
Sabiş nerede?
Buradayım.
Yekta benim için Beşiktaş al.
Uzansana ya.
Yok be iyiyim oturuyorum şu an iyiyim bugün.
İyi misin aşkım? Çay demliyorum.
Bugün çok iyiyim Allah'ıma şükür.
İyi ol ama.
Gözünün önü aydınlanmış belli.
He.
He anneanne aynen aynen ya.
Tarihte bir ilk emekliye yüzde yetmiş zam.
Ya yalan o haberleri izleme ya.
Efsane sözler. Bu, bu.
Beşiktaş.
Evet bu şey efsane sözler kanalı çok
Ne yapma.
Burayı seçme karıştırırız.
yalancı.
Bunu seç.
Bunu seç. Fenerbahçe Beşiktaş.
Sizin dediğinizi yapmayacağım.
Aynen ya. Anne bence futbolda Gektar
Bir dakika dur şimdi. Pas hangisi?
Pas.
Pas.
Kız şunun balına baksana
Ara pası.
Bir dakika dur.
bala bala bak bala bala
He?
Pas.
bala.
Pas, ara pası.
Ara pası.
Şunun ballığına bak.
Orta.
Değil mi? Hani YouTube'a göstersene benim küçüklüğüm.
Şut.
Değil mi?
He.
Hadi gel.
Pas, ara pası, orta şut.
Canlı yayında mısınız?
Evet.
Değil mi?
Bak bak.
Benim küçüklüğüme bak.
Dur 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 bak.
Nasıl güçlü oynamamı istersin?
He?
Oğluma bak oğluma.
Anne bak.
Benle mi başlıyor? Tamam kalender.
Oğlumun güzelliğine bak.
Evet sen de başladı. Şununla oyuncu değiştiriyorsun.
Görünmüyor ki oğlum. Yüzünü baksana.
Dur. Dur top bende mi?
Evet top sende.
Benim kalem sol mu sağ mı?
Seninki sağ.
He?
Sağ. Şuna bas oyuncu değiştir.
He. Söylesene onları bana. He?
Söyledim az önce.
Koşsana. Koş. Bak beni tutuyorsun sen.
Şuna basılı tut.
He?
Şuna basılı tut. Böyle bununla koşuyorsun.
Bu. Taç oldu.
Korner.
Hmm, çok masum birisi.
Al.
Öylesi.
Aa faul oldu. Sana faul yaptım.
Dur. Pas X'ti.
Kendine yapma.
Koş. Hızlı koşma hangisi?
Şu.
Ha?
Şu. Basılı tutacağım.
Sana bakarken sen topu aldın ya. Ben sevmiyorum böyle. Dur.
Çok masum.
Uyumayın lan kaleciler.
Hayır. Power shot denedim. Bu nasıl kaleci ya?
Oo, pas. E sana gitti bak baba baba. O. Ulan.
Çok uzak yerden denedim.
Tüh süremedim. Neyse yemeyeyim de attırmayayım da bari.
Bağırmayın. Sakin olun.
Ama oyun sakin mi oynanılır?
Ay!
Özellikle futbol maçları.
Aa kimse yok dur dur.
Plase ya bu nasıl kaleci ya?
Ha. Ya.
Livakovic oyunda da iyi.
Hmm,
Ah. Aa!
Gol! Rafa
Ay.
Mal!
Silva.
Baktı ya.
Adamın yerde fake şut yaptım ben orada. Sahte şut çeker gibi yaptım.
Geç geç izleme geç tekrarını izlemiyorum ben.
Bir an nasıl hissettim biliyor musun oradaki izleyicileri, tezahüratları?
Beşiktaş. Fener.
Sanki gerçek maç izliyormuşum gibi oldu.
Zaten futbolun futbol oyunlarının en
Koşamadık ya.
Özlemişim yani.
gerçekçisi FIFA.
Gol attı bana.
1-0.
İnşallah Kekte abim kazanır dedim. Anne çocukların duası kabul olur dedim ya.
İnşallah.
Önce senin tuttuğun futbolları
Koş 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 koş. Gel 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 gel.
Çocukların duası her zaman kabul olur oğlum.
Hop! Ağzına tüküreyim.
E benim de duam kabul oldu bir yerden.
Olur oğlum.
Immobile mi oynadı?
Semih Kılıçsoy.
Yeter ki sen güzel dualar et oğlum.
Plase deneyim mi?
He?
Plase.
Plase mi?
Buradan plase gol olur mu?
Lan gerizekalı ne plan?
Kaleci var orada boru mu? Baba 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 şimdi.
Aynen aynen. Çok yedim anne.
Lan bir tane gol atayım ya.
Yok masum birisin. Öyle diyeceksin. Ben
Bu adamlar nerede ya?
Bu teyzeye çok kötü çalım attım.
Ha gör sen şimdi.
Aynen Yekta.
Koş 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 koş. Koş lan koş. Baba baba sana pas verdik yanlışlıkla.
Zekalı
Aa.
Havadan pas at orada.
Öyle diyeceksin. Nazar değmesin.
Power shot. Aa.
Kaleci var orada kaleci. Bak adamıma bak bak şimdi bak. Tek kale mi oynuyorsun oğlum? Bırak da geçeyim azıcık ya. Geri oynadı ba mala bak.
Oha. Gerizekalı ya.
Aa kalecik mi gidiyor lan?
Evet.
Sen öyle deme oğlum. Sen karışma boş ver.
Anne adam böyle bekliyor.
Hop.
Sanki Amerika'dan Suriye'ye gitmiş gibi.
Hop. Gel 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 gel. Oo gol. Aa siktir be.
Ya Paulista. Yürü teyze.
Sorry.
Bakalım bitti.
Sorry.
Ebru, çocuk var etrafında dikkatli konuş.
Ne dedim?
Boş ver.
Alabilir mi?
Şey bitsin söylerim anne.
Boş ver ya deme her şeyi bilmese de olur. Hop.
Bu niye?
Rashica.
Çay içeceğim.
Sevil abla bana kaçıyor.
Tam neyse ben bazen argo gidiyor.
Sevil abla.
Çay masamızı.
Sevil abla güzel dizmiş miyim?
Evet. Nida bize çay masası kurdu. Böyle. Bunların hepsini Nida yaptı.
Dur Sevilay çık şuradan ya.
Allah.
Aa, bunun yüzünden oldu.
Ay!
Kim attı?
Vallahi ben yapmadım.
Göktuğ attı.
Böyle masamız.
Sevilay'ın yüzünden oldu.
Hayır.
Bas bas.
Saymıyorum ben bu golü.
Dağlara taşlara.
Saymıyorum ben bunu.
Aa değil zaten.
Böyle kar yağsa şu an izlerdik değil mi teyze?
Ne offside mı?
Evet.
He.
Aa oley.
Ama karanlıkta görünmüyor.
Boş boşuna sevindi.
Açtım her tarafı.
Ya!
Aa!
Kim attı?
Şimdi oldu.
Göktuğ.
Göktuğ deminki gol Değilmiş ama offside'mış.
Hep kıyamet
Eldivenimizde
Bak bağırmayın ha benim
kopuyor.
çekiyoruz.
aklımı alıyorsunuz.
Bunun yüzünden oldu.
Oo!
Meyve
Sevo
Ben o kadar
soyacağım.
bir daha geç.
Ne yapayım?
şeye alışık değilim.
Nida.
Çok önemli iş yapıyorlar sanki değil mi Nida ya? Bağırıyorlar hep bize.
Hiç.
Ne soyayım sana kız?
Kale değişti değil mi? İkinci yarı mı lan?
Evet.
Sen öyle gitsin.
İkinci yarı bu.
Ha sandalye getir şuraya kendine. Yanıma gel.
Dur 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 yanlış yaptım. Duruyor. Çekti hareketi.
Ha.
Musrati. Ebru teyze sen sarı kart yiye yiye
Ebru'nun kamerasını elime geçirdi.
He?
oyuncu kalmadın.
Ebru'nun kamerasını elime geçirdi.
Aa canlıda mısın?
Yok normal. Video yaptım ona. Ebru'nun bundan haberi yok.
Ebru ne yapıyor? Ebru oyun oynuyor.
Teyzem.
Tatlım ben alırım yeter Sevilay.
Al tamam.
Aşk olsun.
Öküz gibi olduk yiye yiye zaten.
Tamam zayıflamak için diyet elma yiyorsun. Diyete girdik.
Ay artık bu üzerimdeki eşofman da olmuyor. Zor giydim.
Sakın ha! Sakın!
Vaa!
Aa!
Ya kaleciye gel ya.
Hepsinin üstüne çıktım herhalde.
Çıksana Nida!
Bağırma kızıma ya. Sakin ol.
Gel Nida gel gel.
Sanki önümde bir şey var anne.
Kaleci. Sen kaleci değil mi?
Sanki önemli bir şey var.
Evet.
Ha, değil mi kaleci elinden topu nasıl kurtardı?
Kızım o oynandığı zaman evet öyle oluyor insan. Farkında olmadan sesi yükselebilir.
Bir, bir kalendere hamileyim.
Ben oynayamıyorum bunu.
Umut'la pes aldık tamam mı eve? Ama hiç evden dışarı çıkmıyoruz o zaman. Çocuk kasılmış, <laughs> oynamamış karnımda. Bir de gittik doktora. Hatırlıyorsun anne.
Hatırlıyorum tabii.
Kim gidecek kapıya? Nida gidecek.
Kaskatı oynuyor oynaya stres yapa yapa çocuk kasılmış içeride.
Alttan gel.
Benim oğlumu her yerden şey yaptınız.
Sıktın.
Sinir hastası ettiniz.
Aa.
Çocuğuma.
E bu nasıl muz incecik ya?
Anne beyazlı olanlar benim.
He.
Muzu diyor muzu.
Bu ne teyze ya? Baksana ucuz diye bize ucuz diye bunu aldırdı bu muzu.
O nasıl orta ya?
Ucu bakayım.
Küçük muz. Nida küçük muzu sen ye.
Bütün oyunları güncelleme
Bizim
Küçük mü?
gelmiş.
diğer çocuklar dışarıda.
Ama hiç büyük muz yoktu ki pazarda.
Ha böyle yerli muz adı altında.
Oo Göktuğ.
Aa, 3 geldi. Geldi mi?
Öyle. Biz çay keyfimize bakalım.
Geldi geldi.
Ebru'nun videosunun burada sonuna geliyorum. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda Ebru Hanım'la görüşürsünüz.
Abla küçük mü? Küçük mü?
Ebru Hanım şu anda peste.
Abi küçük mü?
Öpüyoruz sizi.
Abi, abi küçük mü?
Gel biz de bir el sallayak kız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Kalın.
Sizleri seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Nida'nın taşlarına çok güzel yazın.
Şimdi, şimdi ben Göktuğ'u haşit edeceğim, geleceğim.
Bekliyoruz.